Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, roman okumaya devam ediyoruz. Arapça Kuzeye Göç Mevsimi, Kuzeye Hicret Mevsimi, Tayyip Salih. E, peki e, neydi? Avrupa'da yedi yıl kalmış, orada e, eğitim e, görmüş ve memleketine e, dönüyor. E, memleketinde onu karşılayanlar, ona soru soranlar, tabii e, Avrupa'yı işte olumsuz e, tarif edenlere o olumlu tarif ediyor. Yani iyi taraflarını e, anlatıyor. E, peki mesela ona ne diyor en son? E, kimin kızı? Meczubun kızı gülerek e, bize kaba bir Hristiyan kadınla döneceğinden korktuk demişti. E, Lakinne Mustafa lem yekul şey'en. Ama Mustafa hiçbir şey söylemedi. Evet. E, lakinne Mustafa lem yekul söylemedi şey'en hiçbir şey. Zalle yestemi'u fi samtin. Yani sessizlik içinde e, ne yaptı? Zalle devam etti dinlemeye. E, bu yestemi'u neydi? Dinlemek. Zalle devam etti. Yestemi'u dinlemeye fi samtin. Samt sükut yani. Sükut içinde dinlemeye devam etti. Yebtesimu ahyanen ibtisameten ezkurul ane enneha kânet gâmidaten misle şahsin yuhaddisu nefsehu. Evet, bazen e, gülümsüyordu. Şimdi hatırlıyorum da o e, kendi kendine konuşan birinin gülümsemesi gibi gizemli bir e, gülümsemeydi. E, evet, burada bakın yebtesimu ahyanen. Bazen gülümsüyordu. İbtisameten, yani bir gülümsemeyle veya gülümsedikçe gülümsüyordu. Ezkur hatırlıyorum el an şimdi enneha o kânet gâmidaten e, gizemli. Burada müennesten bahsediyor. Acaba o Mecnun'un kızı mıdır? Tabi hikayenin akışında ancak anlayabileceğiz. Gâmidaten neydi? Gizemli. Misle şahsin yuhaddisu nefsehu. Yani kendi kendine e, konuşan şahıs gibi gizemliydi. Nesitu Mustafa ba'de zalik fakat bede'tu u'idu sılati bin nasi vel eşyai fil kariye. Evet, bundan sonra Mustafa'yı unuttum çünkü köydeki insanlarla ve eşyalarla ilişkimi yeniden kurmaya başladım. Nesitu unuttum. Mustafa, Mustafa'yı unuttum. Ee, ba'de zalik bundan sonra fakat bede'tu başlamıştım. U'idu yeniden kurmaya sılati. Bakın sıla ne? Bağ. Bağımı yeniden kurmaya başlamıştım. Bin nasi insanlarla. Vel eşyayı eşyayla fil kariye köydeki. Kuntu sa'iden tilkel eyyam ke tıflin yara veçehu fil mir'ati li evvel merratin.
Bu günlerde çok mutluydum. Sanki yüzünü aynada ilk kez gören bir çocuk gibiydim. Kuntu sa'iden, mutlu idim. Tilkel eyyam, o günlerde. Ke tıflin, bir çocuk gibi, yera veçhehu, yüzünü gören, fil mir'ati, aynada, li evvel merra. İlk defa yüzünü aynada gören bir çocuk gibi. Ve kânet ümmi li bil mirsat tuzekkiruni men mate li ezhebe ve uazzi ve tuzekkiruni men tezevvece ezhebu ve uhenni'u. Evet, annem ise beni gözetliyordu. Kimin öldüğünü hatırlatıp gidip taziye bildirmemi söylüyor. Kimin evlendiğini hatırlatıp gidip tebrik etmemi istiyordu. Ve kânet ümmi li bil mirsadi. Ee, evet, e, burada annem gözetlemedeydi. Li beni, değil mi? Tuzekkiruni, bana hatırlatıyordu. Men mate, kimin öldüğünü. Li ezhebe, gitmem için ve uazzi, ve taziyede bulunmam için. Ve e, tuzekkiruni, ve bana hatırlatıyordu. E, men tezevvece, kimin evlendiğini ki ezhebu ve uhenni'u, e, gideyim, ne yapayım, tebrik edeyim. Buraya mesela li ezhebe de diyebiliriz. Cibtul belede tulen ve e, aradan e, muazziyen ve mühenniyen. Bütün köyü enine boyuna taziye ve tebrik ziyaretleriyle dolaştım. Cübtü, bakın bu cabe yecubu neydi? Dolaşmak, seyahat etmek, gezmek. El e, belede, e, yani köyü, memleketi dolaştım. Tulen ve ardan, enine boyuna dolaştım. Yani her tarafını dolaştım. E, muazziyen, taziye e, bildirmek için ve mühenniyen, ve tebrik etmek için. Biz bunu hal olarak da görebiliriz. Peki e, ve yevmen zehebtu zehebtu ila mekanil esir e, inde ciz'i şecereti talhin ala dıffetin nehir. Ve bir gün en sevdiğim yere, e, nehir kenarındaki bir akasya ağacının gövdesinin yanına gittim. Ve yevmen, bir gün, zehebtu, gittim, ila mekanil esir. Esir, bakın en sevdiğim manasında, beni çok etkileyen. İnde ciz'i şecereti talhin, bir akasya ağacının gövdesinin yanına, ala dıffetin nehri, nehir üzerindeki, bu dıffe şeridinde, kenarında manasına da gelecek.
Kem adedu saati lleti qadaytuha fi tufuleti tahte tilke şecerati ermi el hicarete fin nehri ve ahlumu ve yeşrudu hayali fil ufukil ba'id. Çocukluğumda o ağacın altında kaç saat geçirdim ki nehre taş atıp hayaller kurarak hayal dünyam uzak ufuklara dalıp e, giderdi. Kem e, adedu saat, kaç saat elleti kadaytuha geçirmiştim fi tufuleti çocukluğumda, tahte tilke şecerati bu ağacın altında, ermil hicarete taşları atıyordum fin nehri nehre ve ahlumu hayal kuruyordum ve e, yeşrudu hayali ve hayalim dalıp gidiyordu. Yeşrudu, bakın şarada yeşrudu dalmak, fil ufukil ba'id yani uzak ufuklara e, dalıp e, gidiyordum. Esma'u enine sevâqi alen nehri ve e, tesayuhan nasi fil hukuli ve huvare thevrin ev nehika himarin. Nehir kenarındaki su dolaplarının inlemesini, tarlalardaki insanların seslerini, bir boğanın böğürmesini veya bir eş, eşeğin anırmasını duyuyordum. Esma'u duyuyordum, enine sevâqi alen nehir. Nehir üzerindeki e, bu e, sevâqi su dolapları. Enin onların inlemeleri değil mi? Sesleri. Yani aşağıda bakın kelimeleri vermişiz. Su dolapları ve tesayuh ve bağırışmalar. Ennas insanların bağırışmaları. Fil hukuli tarlalardaki insanların. Ve huvara sevrin ve bir boğanın böğürmesi. Ev nehika himarin veya bir eşeğin anırması. Kânel hazzu yus'iduni ahyanen fetemurrul bâhiretu emami sa'ideten ev nazileten. Evet, bazen şansım yaver gidiyordu ve önümden yukarıya veya aşağıya doğru bir vapur geçiyordu. Kânel hazzu yus'iduni ahyanen. Haz ne? Şans. Yus'iduni yani yardım ediyordu, beni mutlu ediyordu, yaver gidiyordu. Ahyanen bazen. Ki e, fetemurru böylece el bahira geçiyordu. Bu fe e, neydi? Tafsilat f'si yani örnek verir gibi detaylandırıyor. E nasıl mutlu ediyordu? El bahira bir vapur geçiyordu emami önümden, saideten yukarı çıkan, ev nazileten veya aşağı inen. E, min mekani tahte şecerati ağacın altındaki yerimden. Min mekani tahte şecerati. E, evet. Ra'aytul belede yetegayyeru fi but'in.
Ee, evet, ne yaptım? Ra'aytu gördüm. El belede memleketi köyü. Yetegayyeru değişirken fi but'in yavaşça. Yavaşça değişirken gördüm. Rahatis sevaki ve kâmet ala zıffatin nili zulümatun tulumbatun tetekahkaru amen ba'de amin emame letamatil mai ve fi canibin ahar yetekahkarul ma'u emameha. E, su dolapları gitti ve Nil kenarına su darbeleri karşısında her geçen yıl geri çekilen pompalar kuruldu. Diğer bir yanda ise su onların karşısında geri çekiliyordu. Rahatis sevaki, o su dolapları e, gitti. Yani su değirmeni, su e, çarkı. Ve kâmet e, ne oldu? Kuruldu. Ala zıffetin Nili. Yani Nil kenarına e, ne kuruldu? E, tulumbatun. Tulumbat e, yani tulumbalar, yani pompalar. Tetekahkaru amen ba'de amin emame letamatil mai. E, evet. Ve fi canibin ahar yetekahkarul ma'u emameha. Rahat gitti es-sevaki su dolapları ve kâmet kuruldu ala zıffetin Nil, e, Nil'in kenarına tulumubatun e, pompalar. Tetekahkaru burada e, iki manaya gelebilir. Geri çekilmek, kötüleşmek. Yani bu su pompaları zamanla kötüleşiyor, paslanıyor, eskiyor. Evet, kötüleşen e, amen e, ba'de amin. Yıldan yıla. Emame letamatil mai. Yani sunun tokatları, darbeleri karşısında e, yıldan yıla kötüleşen, eskiyen o su pompaları. Ve fi canibin ahar, bir tarafta ise yetekahkarul ma'u emameha. Onun karşısında geri çekilen su. Burada bakın yetekahkaru geri çekilmek manasına, yani azalmak, tükenmek manasına geldi. Ve kânet tehduru fî zihni ihyanen efkârun garibe. Bazen aklıma garip düşünceler geliyordu. Ve kânet tehduru geliyordu fi zihni aklıma ahyanen bazen efkârun garibetun garip düşünceler geliyordu. E, Kuntu ufekkiru ve ene era şâti'e yadîku fî mekânin ve yettesi'u Fi mekanin enne zâlike şe'nul hayati tu'ti biyedin ve te'hudu bil yedil uhra. Kıyı bir yerde daralırken başka bir yerde genişlerken düşünüyordum ki bu hayatın işiydi. Bir elinde verirken diğer elinden alıyordu. Kuntu ufekkiru, düşünmekteydim. Ve ene era, görüyorum, eşşatı'e, e, kıyıyı, yadîku fi mekanin, bir mekanda daralıyor ve yettesi'u fi mekanin, bir mekanda genişliyor. Enne zâlike, ki bu şe'nül hayati, hayatın işi böyleydi. Tu'ti bi yedin, bir eliyle veriyordu ve e, te'hudu bil yedil uhra, diğer eliyle alıyordu. Lakin lealleni, ancak belki de ben edraktu zâlike fî mâ ba'd, bunu daha sonra idrak ettim. Evet. E, lakin lealleni, ancak ben edraktu idrak ettim zâlike bunu fî mâ ba'd, daha sonra idrak ettim diyor. Ve burada kalalım. Devam edeceğiz inşallah okumaya. E, buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.